Sürüyü koruyamadığı için köyden kovulan kangal, iki kurt tarafından pusuya düşürüldü. Hayvan son derece yorgun ve bitkindi. Fakat sonra öyle bir şey oldu ki duyanlar hayretler içinde kaldı. İç Anadolu bölgesinde bir dağ köyünde karanlık çökmüş, köylüler hayvanlarını toplayıp evlerine çekilmişti. Dışarıda sadece çoban köpekleri kalmış, birçoğu ise çoktan uykuya dalmıştı. Sadece Kral isimli kangal uyumamış, olası bir tehlikeye karşı tetikte bekliyordu. Ve o tehlike çok uzakta değildi. Hayvanlara saldırmak için fırsat kollayan kurtlardan bir tanesi dikkat çekecek şekilde sesler çıkararak köyün içinden koşarak geçti. Köpekler bunu fark ettiğinde delice havlamaya başlamış ve yerlerini belli etmişlerdi. Yalnızca kral durumu anlamış, hiç sesini çıkarmadan kendini de emniyete alacağı bir yere geçmişti. Köpekler havlamaktan yorulmuş, sesleri kesilmişti ki kurtlardan biri bir önceki sefer yaptığı gibi yine köyün içinden geçerek dikkatlerini çekmeyi başarmış, çoban köpekleri yine havlayarak karşılık vermişti. Bu o kadar uzun sürmüştü ki artık yorgunluktan ayakta duracak enerjileri kalmayan hayvanlar derin bir uykuya dalmıştı. Bu aslında kurtların bir taktiğiydi ve başarılı da olmuştu. Saldırı için istedikleri ortamı oluşturan yırtıcılar sabaha karşı yerlerini öğrendikleri tüm köpekleri parçaladı. Koyunları avlamak için artık önlerinde hiçbir engel kalmamıştı. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. Kral en sonunda kendini göstermişti. Tüm planları bozulan kurtlar sadece birkaç koyunu telef edebildiler. Köylüler uyandığında gördükleri manzara karşısında çılgına döndü. Kral orada olmasa çok daha büyük zayiat vereceklerinden habersiz tüm bu olayın suçlusu olarak gördükleri kangala türlü eziyetler edip taş ve sopalarla vurarak onu kovaladılar. Diğer köpekler kurtlarla savaşırken onun hiçbir şey yapmadığını düşünen adamların gazabından kurtulmak için kaçan kral, başıboş şekilde kendini dağlara vurdu. Kangal uzun yollar kat ediyor, geçtiği köylerdeki köpekler tarafından tehditkar havlamalarla uzaklaştırılıyordu. Buralarda barınamayacağını anlayarak yoluna devam edip en sonunda bir tepeye ulaştı. Aşağı baktığında otlayan bir koyun sürüsü görüp içgüdüsel olarak onlara doğru yaklaşmaya başladığı sırada çobana ait köpekler koşup etrafını çevirdi. Havlıyorlar ama karşılarındaki bu devasa kangaldan korktukları için saldırmaya da cesaret edemiyorlardı. Çoban ise uzaktan olan biteni izliyordu. Kralın bir tehdit oluşturmadığını anlayan köpekler sakinleşmişti. O sırada hiç beklenmedik bir olay yaşandı. Kangal arkasını dönüp koşmaya başlayarak sürünün içine daldı. Dere kenarında otlayan koyunların yanına geldiğinde saldırmak üzere olan iki kurtla karşı karşıya kaldı. İçgüdülerine karşı gelemeyen kral bu vahşi yırtıcıların üzerine atıldı ve onları tepeye doğru kovalayarak tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Çoban nereden çıkıp geldiğini bilmediği bu hayvanın yaptığı kahramanlık karşısında şaşkınlık içindeydi. Giriştiği bu boğuşma yüzünden yaralanan kangalın yaralarını sarıp onu sahiplendi. Aradan geçen zaman içinde kralın namı civar köylere yayılmış, pek çok zengin sürü sahibi onu para karşılığı satın almak istemişti. Hatta kovulduğu ilk köyden bile onu geri isteyenler olmuştu. Eski sahipleri kralın kıymetini yeni anlamışlardı. Ancak çoban, can dostunu hiç kimseye satma niyetinde değildi. Kral en sonunda yaptıklarını anlayabilecek ve değerini bilecek bir yuva bulmuştu. Bu biz insanlar için de geçerli. Yeteneğimizin ve değerimizin bilinebilmesi için doğru yerde ve bunu anlayabilecek doğru insanların yanında olmamız gerekir. İşte o zaman içimizdeki kralı görünür kılabiliriz. Ne dersiniz?